Gençler merhaba, geldik kampımızın son videosuna. Ses ve deprem dalgalarıyla ilgili son bir soru çözümü yapıp dalgalar ünitesini ve bütün kampımızı bitirmiş olacağız. Artık sınavda fullememek için hiçbir sebebiniz kalmayacak. Hemen başlayalım. Eşit sürede üretilen X, Y, Z ses dalgaları eşit uzunluktaki bir boruda şekildeki gibi modellenmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. Ben burada ne görüyorum? Boyuna ses dalgaları görüyorum. Sıkışmış, gevşemiş hava tanecikleri görüyorum. Buradaki koyu kısımlar sıkışmış hava taneciklerini, açık renkli kısımlarda gevşemiş hava taneciklerini gösteriyor. Bu arkadaşları böyle sağ tarafa doğru ilerliyormuş gibi modelleyebiliriz. Bu şekillerde nasıl farklılıklar görüyorum? Dalga boylarının farklı olduğunu görüyorum. Boyuna dalgalarda dalga boyu dediğiniz şey iki komşu sıkışmış bölge arasındaki mesafe. Şurası bir dalga boyudur. Ya da iki komşu gevşemiş bölge arasındaki mesafe. Şurası aynı mesafe zaten. Z'de dalga boyunun daha küçük olduğunu, X'te ise en küçük olduğunu görüyorum. Yani bu görseller bana diyor ki Y'deki dalga boyu büyüktür Z'den, o da büyüktür X'ten. Eşit uzunluktaki bir boru diyor. Yani burada hava ortamı varsa borunun içerisinde aslında üç şekilde aynı ortam. Dalgalarda ortam hızı belirler. Ses dalgalarının hızını belirleyecek. Lambda eşittir dalgaların yayılma hızı çarpı dalgaların oluşturulma periyodu. Üçü de aynı ortamda olduğu için hızlar ortaktır. O zaman ben burada dalga boyu büyük olanın oluşturulma süresinin büyük olduğunu söyleyebilirim. Frekansla periyot birbirinin tersi olduğu için frekansının küçük olduğunu söyleyebilirim. Birim zamanda oluşturulan dalga sayısı daha fazladır diyebilirim. Dalga boyu büyük olanın frekansı küçük olacak. O zaman dalga boyu sıralamasına bakarak Y'nin frekansı en küçüktür, Z ortancadır, X'in frekansı en büyüktür diyebilirim. Ama hocam burada eşit sürede üretilen dalgalar diyor. Siz bunların periyotlarını farklı aldınız. Dolayısıyla frekanslarını farklı aldınız. Bunların hepsinin periyodunun aynı olması gerekmiyor mu? Birim zamanda eşit üretilen demiyor. Buradaki dalgaların toplamı eşit sürede üretilmiş diyor. Frekans birim zamanda oluşturulan dalga sayısı. Şimdi bu üç boruda da gözüken ses dalgaları sallıyorum onar saniyede oluşturulmuş olsun. Eşit süreden kastımız bu. X şeklinde dalga boyları o kadar küçük ki buraya bir sürü lambda sığıyor. Y'de dalga boyu o kadar büyük ki buraya çok az lambda sığıyor. Yani burada çok dalga var, burada az dalga var. E frekans zaten oluşturulan dalga sayısı demek. Örneğin X ile Y'yi kıyasladığımda ikisi de aynı süre çalışmış kaynakların burada bir sürü lambda oluşturmuşuz. Dalga sayısı fazla. Evet işte X'in frekansı en fazla o yüzden. Dolayısıyla buradaki eşit süreyi periyot gibi düşünüp frekanslar da eşittir yorumu yanlış bir yorumdur. Toplam süreyi kastediyor. Birim zamanı kastetmiyor. En ince ses X sesidir. Ses dalgalarında öğrendik. Frekans yüksekse ses incelir. En yüksek frekans X'te, o zaman en ince ses X sesidir, doğru. Aynı noktadan yayılan seslerden Y sesi kaynaktan belli bir uzaklıktaki alıcı tarafından duyulurken X sesi duyulmayabilir. Sesin duyulması duyulmaması sesin şiddetiyle, taşıdığı enerjiyle, dolayısıyla genliğiyle ilgiliydi. Şimdi enine dalgalarda şöyle bir denge konumu gösterirsem genlik düşey eksende. Bu dalganın daha büyük genlikli versiyonu düşeydeki uzaklığının daha fazla çizilmiş Haliydi. İyi de bu enine dalga. Yani taneciklerin titreşimiyle dalganın ilerleme yönünün birbirine dik olduğu dalga. Ses dalgaları boyuna. Burada genliğin büyük olması nasıl görselleştirilecek? Bunu da konu anlatımında vurgulamıştım. Dalgaların ilk videolarında. Boyuna dalgalarda enerjinin çok olmasını betimleyen şey, genliğin büyük olmasını betimleyen şey o sıkışık bölgelerin daha sıkışık, gevşek bölgelerin daha gevşek olmasıdır. Yani daha şiddetli olmasıdır. Yani olan olayların daha uç noktalara kaymasıdır. Daha şiddetli olmasıdır. Sıkışıksa daha da sıkışık. Enerjinin büyük olmasını, genliğin büyük olmasını temsil eder. Zaten buradaki bu koyuluk farkları da onu anlatıyor bize. Burası simsiyah çizilmiş. Sıkışık bölge çok siyah. Çünkü Y'de taşınan enerji büyük. Sonra burası biraz daha az siyah. Z. En soluk kim? X. Dolayısıyla renklere bakarak, sıkışmaya, gevşemeye bakarak enerji sıralamasını böyle yapabilir. Y sesi duyuluyor mu? Duyuluyor. Aynı uzaklıktaki alıcı X'i duymayabilir mi? Evet, X en küçük enerji taşıyan dalga. Buradaki sıkışık bölgelerle gevşemiş bölgeler arasında çok da bir ton farkı yok. Dalgalar böyle güçsüz güçsüz yayılıyor gibi düşünebiliriz. X sesi duyulmayabilir. Aynen öyle. Z sesi X'ten kalın, Y'den incedir. Kalınlık, incelik frekansla ilgili. Z'nin frekansı ortada. Gördüğünüz gibi X'ten daha küçük frekansı var. Bu ne anlama geliyor? Küçük frekans kalın ses demek. X en ince, bu biraz kalın, bu daha da kalın. En küçük frekans en kalın ses. Z sesi X'ten kalın mı? X ince, Z kalın. Y'den ince mi? Evet, Z kalın, Y daha kalın. Üçüncü öncülüm de doğru. Hepsine doğru dedim. Sorumun cevabı E seçeneği olacaktır. Evinin bahçesinde gazete okuyan Veysel Bey içeride çalışan radyodan sevdiği bir parçanın sesini duyar. Bunun üzerine içeride bulunan eşinden radyonun sesini biraz açmasını rica eder. Ancak arzu ettiği sesi duyamayınca oturduğu yerden kalkıp kapıya doğru yürümeye başlar. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. Veysel Bey'in eşi radyonun sesini açarak sesin şiddetini arttırmıştır. Radyonun sesini aç dediğimizde oradan daha yüksek enerjili, daha duyulabilir, daha büyük genlikli ses çıksın isteriz. Bu da sesin şiddetiyle ilgilidir. Aynen öyle. Sesin yüksekliği uzaklık arttıkça azalır. Sesin yüksekliğiyle şiddetini kesinlikle karıştırmayın demiştim konu anlatımında. Çünkü sesin yüksekliği frekansla ilgilidir. O da sesin tizliğini, pesliğini yani inceliğini, kalınlığını belirler. Bunun da uzaklıkla hiçbir ilgisi yoktur. Birim zamandaki ses dalgalarının titreşim sayısıdır. Yani ben kemanla mi notası çıkarttığımda, belli bir frekansta ses çıkarttığımda kemanın hemen dibinden de bunu duysan o frekansta, o yükseklikte bir sestir. elli metre ileriden dinleyip o sesi duysan da o frekansta, o yükseklikte bir sestir. Uzaklık sadece şiddeti etkiler. Frekansı, yüksekliği etkilemez. İkinci öncülüm yanlış. Veysel Bey kapıya doğru yürürken radyonun sesini daha şiddetli duyar. Evet, bir ses kaynağımız, mesela bir radyonun hoparlörü ses dalgaları yaymaya başlar. Ben şu an iki boyutta böyle dairesel dalgalar olarak bunu görselleştiriyorum ama bunu üç boyutta hayal etmelisiniz. Bir küre yüzeyi boyunca dağıldığını hayal etmelisiniz. Burada açığa çıkan E enerjisi önce şöyle bir küre boyunca yayılırken bir süre sonra aynı E daha büyük bir küreye yayılmak zorundadır. Dolayısıyla bu da şiddetin azaldığını gösterir, yoğunluğun azaldığını gösterir. Aynı enerji daha büyük hacme dağıldı. Bu da etkisinin azalması demektir. O yüzden Radyodan uzaklaştıkça sesi duymakta zorlanırız. Şiddet azalır. Tam tersi kapıya doğru yürüyor. Radyoya yaklaşıyor. Yani şu küreden şu küreye geçiş yapıyor. Aynı enerjiyi daha dar hacimde, daha etkili, daha yoğun, daha şiddetli duyacak. Üçüncü öncülüm doğrudur. Sorumun cevabı D seçeneğidir. Aynı ortamda bulunan bir diyapozon takımından seçilen K, L ve M diyapozonlarının kol uzunlukları şekildeki gibidir. Hangileri doğrudur? Diyapozon dediğimiz şey bir ses kaynağı aslına bakarsanız demirden yapılmış böyle bir çatal. Buna sert bir cisimle, mesela bir tokmakla vurduğunuzda bu demir parçasını titreştirmeye başlıyorsunuz. O titreşim etraftaki havayı titreştiriyor. Havaya ses dalgalarını aktarmış oluyoruz. O ses dalgaları hava boyunca yayılıp kulağıma geliyor ve ben sesi duyuyorum. Bunların boyutlarının farklı olması, ses kaynakları olan bu diyapozonların madde miktarlarının fazla olması oluşturdukları sesin frekansını etkiler. Konu anlatımında deneylerle görmüştük bunu. Madde miktarı arttıkça çok tanecik olduğu için onları titreştirmek zordu. O yüzden çıkan sesin frekansı küçüktü. O yüzden kalın ses çıkıyordu. Küçük bir zile vurduğunuzda incecik bir ses çıkar. Bu uzak doğu kültüründeki kocaman gonglara vurduğunuzda çok kalın bir ses çıkar. Çünkü madde miktarı arttıkça frekans küçülür, ses kalınlaşır. Şimdi ben bunlara bakıyorum. En büyük olan M. O zaman M'nin frekansı en küçüktür. En kalın ses M'den çıkar. En küçük L. Madde miktarı en az, bunu titreştirmek en kolay. Frekans yüksek. En ince ses L'den çıkar. K da ortancadır. En ince ses L'den çıkar. Aynen öyle. Frekansı en yüksek. En uzun dalga boylu ses M'den çıkar. Dalga boyunu işin içine nasıl katacağız? Tabii ki dalgalardaki genel ifademizle. Lambda eşittir hız bölü frekans. Hız ortama bağlı. Bu üç arkadaş da aynı hava ortamındalar. Özellikleri aynı. Bunlara vurduğunuzda çıkan seslerin frekansları farklı olabilir, periyotları farklı olabilir ama hızları, süratleri aynıdır. Çünkü aynı ortamdalar. Frekansı yüksek olanın dalga boyu küçük olacaktır. Frekans sıralamasını böyle yaptıysam bunun tam tersi dalga boyu sıralamasıdır. Yani lambda M büyüktür lambda K'dan, o da büyüktür lambda L'den. En uzun dalga boyu M'dedir. Aynen öyle. Üçünden de elde edilen seslerin şiddetleri birbirine eşit olabilir. Buradan çıkan sesin şiddetini yani enerjisini belirleyen şey tabii ki bu diyapozonların hava ortamına verdikleri enerji. Ne şiddetle titreşiyorlar bunlar. Onu belirleyen şey de benim onlara vurma sertliğim. Ne kadar sert vurursam o kadar çok enerji aktarırım. Diyapozonlar o kadar şiddetli titreşir, açığa çıkan ses o kadar güçlüdür. E bu madde miktarından bağımsız, geometriden bağımsız. Bu küçücük arkadaşa o kadar sert vururum ki yüz metre öteden duyulur. Bu kocaman adama küçücük vururum, dibinden bile duyamazsın, fısıltı gibi olur. Hepsi eşit de olabilir. Dolayısıyla burada her ihtimal olur, hepsi eşit olabilir. Üçüncü öncülüm de doğru. Sorumun cevabı E seçeneğidir. Depremin özellikleriyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. Depremin şiddeti depremin gerçekleşme süresine bağlıdır. Kavramlar önemli. Depremin şiddetiyle depremin büyüklüğünü karıştırmamanızı söylemiştim size. Depremin büyüklüğü açığa çıkan enerjiyle ilgili. Haberlerde gördüğünüz dört büyüklüğünde deprem oldu, beş büyüklüğünde deprem oldudaki o büyüklük açığa çıkan enerjiyi gösteriyor. Depremin şiddeti ise verdiği hasar üzerinden ölçülür. Çok büyük bir deprem, sekiz büyüklüğündeki bir deprem düşük şiddetli bir deprem olabilir. O kadar sağlam bina yapmışsındır ki binalar hasar almamıştır, insanlar hayatını kaybetmemiştir. Şiddeti düşürür bunlar. Benim odaklanmam gereken şey İnsanlar üzerindeki, yapılar üzerindeki, doğa üzerindeki etkileridir. Şimdi bir deprem oluyor otuz saniye sürüyor. Başka deprem oluyor elli saniye sürüyor. Sarsıntı süresi arttıkça yıkılmayacak olan bina bile yıkılabilir. Dolayısıyla verdiği hasar artar. Gerçekleşme süresine bağlı mıdır? Aynen öyle, bağlıdır. Depremin şiddeti birçok faktöre bağlı. Büyüklüğe bağlı. Ne kadar büyük bir deprem o kadar çok enerji açığa çıkıyor demek. O kadar çok hasar ihtimali var demek. Bu kesin değil. Önlemini alırsan onu düşük tutarsın ama orantılıdır. sekiz büyüklüğündeki depremin vereceği şiddet beşten muhtemelen daha büyük çıkar. Çünkü çok daha büyük bir depremden bahsediyoruz. Süreye bağlıdır. İnsanların aldığı önlemlere bağlıdır. Biz bunların hepsini verdiği hasar başlığı altında düşünebiliriz. Depremin gerçekleştiği yere merkez üssü denir. Depremin gerçekleştiği yere merkez üssü denmez. Odak noktası denir. Yerin altında kilometrelerce aşağıda fayın kırıldığı yer. Merkez üssü o yerin altındaki odak noktasının yeryüzündeki karşılığıdır. Oradaki yerleşim yeridir, mahalledir, köydür, sokaktır, neyse artık. Deprem burada olur, odak noktasında olur. Merkez üssü onun yeryüzündeki karşılığıdır. Gerçekleştiği yere merkez üssü diyemiyoruz. altı büyüklüğündeki deprem sarsıntısı üç büyüklüğündeki deprem sarsıntısının iki katıdır. Hayır değildir. Bu altı büyüklüğü üç büyüklüğü Richter ölçeğine göredir. Nasıl uzunluk ölçerken on santim, on bir santim, on iki santim gibi bir ölçeğimiz var. Deprem büyüklüğü ölçerken de Richter ölçeğimiz var. Ama yirmi santim on santimetrenin iki katıdır mantığı gibi altı büyüklüğündeki deprem üç büyüklüğündeki depremin iki katıdır diyemiyorduk. Çünkü bu ölçek logaritmik bir ölçekti. on kat on kat artıyordu. üç büyüklüğündeki depreme göre dört büyüklüğündeki deprem on kat daha büyük sarsıntı, beş yüz kat daha büyük sarsıntı, altı bin kat daha büyük sarsıntı. on üzeri üç. Dolayısıyla üçüncü öncülüm yanlış, sorumun cevabı A seçeneğidir. Ses dalgaları ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Ses dalgaları boyuna dalgalardır. Evet, boyuna çeşidi olan tek dalga çeşidimiz. Geri kalanların hepsi ya sadece enine dalga, ya hem enine çeşidi var hem boyuna çeşidi var ya da enine ile boyunanın özel bir birleşimi. Sadece boyuna çeşidi olan ses var bir tek. Frekansları aynı olan iki kaynaktan çıkan sesler rezonansa neden olur. Rezonans şartımız nedir? Frekansların eşit olmasıdır. Bunun örneğini konu anlatımlarında nasıl vermiştim? Diyapozonlarla vermiştim. Bardak örneği vermiştim. Çeşitli örneklerle konuşmuştuk. İki tane böyle metal çatal, diyapozon. İkisi de geometrik olarak özdeş. Atıyorum bu dört yüz hertzlik bir diyapozon. Bu da dört yüz hertzlik bir diyapozon. Bunların salınım frekansları eşit. Yani bunlara vurduğunda çıkarttıkları ses dört yüz hertzlik ses. Çünkü kendileri bir saniyede dört yüz defa titreşiyor. Havayı dört yüz defa titreştiriyor. Çıkan ses dört yüz hertz frekansa sahip oluyor. Ne yapmıştık? Bunları yan yana getirmiştik. Birbirlerine değmiyorlar ama. Şuna vurduğum zaman açığa çıkan sesler dört yüz hertz frekanslı sesler buna geliyordu. Bunun da frekansı dört yüz olduğu için buna vurmamama rağmen bu da kendi kendine titremeye başlıyordu. O da bir ses çıkarıyordu. Ya da bunun yanında bir pimpon topumuz vardı. O titreşimlerden etkilenip hareket etmeye başlıyordu. Frekanslar eşitse rezonansa girebilirsiniz. Doğru.
Ses dalgalarının frekansı arttıkça ses incelir. Evet, buna ses yüksekliği diyorduk. Konu anlatımlarında konuştuk. Farklı müzik aletlerinde aynı frekans ve yükseklikte çalınan notaların ayırt edilmesi sesin tınısıyla açıklanır. Aynı frekansta ses çıkartıyorsun. Bütün müzik aletlerinde mi notası çıkartıyorsun ama hepsinin farklı bir tonu var kulağında. İşte bu ses tınısıydı. Ya da arkadaşlarınızın sesini telefonda ayırt etmek. Ses tınısıyla ilgili. Herkesin kendine has bir ses rengi var. Bu da doğrudur. Yanlış olan şıkkımız C şıkkıdır. Ses dalgalarının boşluktaki yayılma hızı katılardaki hızından büyüktür. Bir kere ses dalgaları boşlukta yayılamaz gençler. Mekanik dalgalardır, yayılmak için ortama ihtiyaç duyarlar. Katıda yayılır, sıvıda yayılır, gazda yayılır, plazmada yayılır ama hiçbir şeyin olmadığı, havanın bile olmadığı boşlukta yayılamaz. Videosunu izlemiştik. Vakum ortamında çalan bir zilin sesini duyamaz olmuştuk. Sorumun cevabı C seçeneğidir. Aysun gitar kursunda gerginliklere ayarlanmış gitarında şekilde belirtilen telde yedi nota ile ilgili egzersiz yapıyormuş. Notaların frekans değerleri tabloda verilmiş. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur denilmiş. Konu anlatımında konuştuğum her şey soru olarak karşımıza çıktı. Çünkü zaten bu konular kısır konular, yani çok fazla soru tipi de yok. Sorulacak şeyler belli. Nota dediğim şey aslında ses frekansından başka bir şey değil. Her nota farklı bir frekans demek. Burada gerçek değerlerini görüyorsunuz. Belli bir oktav, belli bir ses aralığı için. Do notası iki yüz altmış bir hertz. İşte re biraz daha ince iki yüz doksan üç, mi biraz daha ince üç yüz yirmi dokuz falan diye böyle frekans artıyor, ses inceliyor. Bir gitar teline vurduğunuzda ses kaynağı o gitar telidir. O gitar teli titredikçe havayı titreştirir ve sese dönüşür. Ve ne demiştik? Madde miktarı arttıkça titreştirmek zor, frekans düşük, ses kalın. Teli komple tek başına titreştirirseniz çok kalın bir ses çıkar. Telin şurasına parmağınızla basıp buradan vurduğunuzda bu telin şu kadarlık kısmını titreştirmiş olursunuz. Boş tele göre daha az miktarı. Ses incelir. Miktar azaldı çünkü. Frekans artar. Telin şurasına parmağınızla basıp buraya vurduğunuzda telin bu kadarlık kısmını titreştirmiş olursunuz. Daha da kısa bir tel, daha da az miktar, daha yüksek frekans, daha da ince bir ses. Dolayısıyla buradaki harfleri nota olarak belirleyebiliriz. En kalın ses, en düşük frekanslı olan do mesela buradaki S harfiyle temsil edilebilir. Uyduruyorum. Sonra biraz daha yüksek frekans, azıcık daha ince ses. Buradaki R harfiyle temsil edilebilecek R. İşte sonra burada mi var, sonra fa var, sonra sol var, la var, si var diye gidiyor. Ses gitgide inceliyor, telin boyu kısaldıkça. Do, re ve mi notalarını çalmak için sırasıyla bir eliyle S, R, P notalarına basarken diğer eliyle teli titreştirmelidir. Do, re, mi, S, R, P. Doğru işaretlemişiz. Aynen öyle. N noktasına basılarak çıkarılan sesin frekansı K'daki sese göre daha büyüktür. Şimdi şurayı temizleyelim. N notası nerede? Şurada. K nerede? Burada. Şimdi N'ye bastığımda bu kadarlık teli titreştiriyorum. K'ya bastığımda çok daha kısa bir kısmını titreştiriyorum. Yani K'daki frekans daha yüksek, daha ince. N'deki frekans daha düşük, daha kalın. Bu ne diyor? N'den çıkan sesin frekansı daha büyüktür diyor. Hayır, N daha küçük. İki yanlış. Aysun tele vurma frekansını arttırırsa çıkan sesin frekansı artar. Burada kaynağımız Aysun'un parmağı değil, tel. Sesin frekansını kaynak belirler. Telin kendi özellikleri belirler. Yine konu anlatımında konuşmuştuk. Ben masaya vurursam Bir ses çıkar. Hangi sıklıkta vurduğumun bir önemi yoktur. Hep aynı ses çıkar. Daha sık vuruyorum, sesin frekansı artıyor, ses inceliyor diye bir şey yok. Çünkü masa aynı masa, kaynak masa, parmaklarım değil. Aysun tele vurma frekansını arttırırsa tele vurma sıklığını arttırmış olur. Ama telden çıkan sesin frekansını değiştiremez. Onun için telin değişmesi lazım. Üçüncü öncülüm yanlış. Sorumun cevabı A seçeneği olacaktır. Öğretmen laboratuvarda ses dalgaları ile ilgili şekildeki gibi bir gösteri deneyi hazırlıyormuş. Önce içinde farklı yüksekliklerde su bulunan X, Y, Z cam borularının açık ağızlarından hava üflerken daha sonra masada bulunan tokmakla şişelere hafifçe vuruyor ve çıkan sesleri öğrencilerinden not etmelerini istiyor. Buna göre hangileri doğrudur? Yine klasik bir soru tipimiz. Bunu da konuşmuştuk konu anlatımında. Vurarak ses çıkarttığımda başka düşünmeliyim, üfleyerek ses çıkarttığımda başka düşünmeliyim. Çünkü titreştirdiğim madde türü değişiyor. Önce üfleyelim. Üflediğimizde havayı titreştiririz. Burada su var. E, geri kalan kısımda hava var. Boş olarak gözüken bu yerde hava var. Burada hacim büyük olduğu için çok hava var. Burada hacim daha küçük olduğu için daha az hava var. Burada en küçük hacimden dolayı en az hava var. Madde miktarı artarsa frekans azalır. Titreşim zordur. Ses kalınlaşır. En çok hava X'te mi? Evet. O zaman üflediğimizde çıkan sesin frekansı X'te en küçüktür. En kalın ses. Sonra Z, en büyük frekans Y'dedir. Çünkü Y'de çok az hava var. Titreştirmek kolay. Birim zamandaki titreşim sayısı artar, frekans artar, ses incelir. Şimdi gelelim vurmaya. Vurduğumuz zaman daha çok katıyı ve sıvıyı titreştiririz. Üçünde de cam bardak var. Özdeş. Buradaki madde miktarını belirleyen şey su olacaktır. En çok su burada var. O zaman en küçük frekans Y'den çıkacak. Sonra Z, en az madde X olduğuna göre en büyük frekans. Dolayısıyla buradan ince ses, buradan kalın ses çıkacak. Z de ortanca. Hava üflendiğinde en kalın ses X'ten çıkar. Evet, üflediğimizde en kalın X'ten çıkıyor demiştik. En düşük frekans demiştik. Bir doğru. Tokmakla borulara vurulduğunda en ince ses X'ten çıkar. Vurduğumuzda en ince ses X'ten çıkar. Aynen öyle. Hava üflenmesi veya tokmakla vurulması sırasında elde edilen seslerin yayılma hızları eşittir. Evet, burada ne yaparsak yapalım hava ortamında sesler yayılacak ve buradaki hocanın öğrencilerin kulağına gidecek. Hava ortamında yayılıyor. Ortam aynı ortam, yayılma süratleri eşittir diyebiliriz. Sorumuzun cevabı E seçeneği olacaktır. Yerleşim merkezlerinden X şehrinde altı nokta bir büyüklüğünde, Y şehrinde ise beş büyüklüğünde deprem meydana geliyormuş. Depremin yarattığı etkiler şekildeki gibi olduğuna göre hangileri kesinlikle doğrudur? Bakıyorum, burada hiçbir hasar yok, hiçbir etki yok, hiçbir görüntü değişimi yok ama burada binalar hasar almış. Demek ki deprem burada daha şiddetli olmuş, büyüklük az olmasına rağmen. Demek ki binalar sağlam yapılmamış. Demek ki burada deprem daha az şiddetli olmuş, büyüklük fazla olmasına rağmen. Y şehrinde meydana gelen depremin şiddeti X şehrine göre daha büyüktür. Evet, görüntüye bakarak buna doğru diyebiliriz. Y şehrindeki binalar depreme uygun yapılmamıştır. Evet, yine binaların görüntüsünden bunu anlayabiliyoruz. Burada bazı öğrenciler şöyle itiraz edebilir. Hocam belki burada da binaları depreme uygun yapmışlardı ama yani buradaki deprem üç dakika sürdü. O yüzden yine de çok büyük hasar aldılar falan. İşte o zaman yine depreme dayanıklı yapılmamış oluyorlar. Her türlü depreme karşı dayanıklı olduklarında hasar almayacaklardır. En azından minimum hasar alacaklardır. Yıkılmayacaklardır. Bu süre içinde geçerli, büyüklük içinde geçerli.
Dolayısıyla ben burada ağır hasar almış binalar görüyorsam depreme uygun yapılmamıştır diyebilirim. X şehrindeki binaların depremin merkez üssüne uzaklığı daha büyüktür. X şehrinde hiçbir şey olmamış hocam. Çünkü burası depremin asıl olduğu yere uzak. Olabilir ama olmayabilir. Burası merkez üssü de olabilir. Binalar uygun yapılmıştır. Hiçbir hasar almamıştır. Soru kesinlikle sorusu olduğu için üçüncü öncülü doğru kabul edemem. Sorumun cevabı bir ve iki olmalıdır. Akın ve Erkan sevdikleri sanatçının konserine beraber gitmişler. Akın sahneye daha yakın dururken Erkan sahneden daha uzakta kalmıştır. Evet, Akın şu mesafede, Erkan daha uzakta. Buna göre Akın ve Erkan'ın duyduğu sesin özellikleriyle ilgili hangileri doğrudur? Sesin yüksekliğini aynı duymuşlardır. Sesin yüksekliği frekansla ilgili. Aklınıza nota gelsin. Buradaki gitarist mi notası bastıysa Akın da mi'yi duyar, Erkan da mi'yi duyar. Sesin yeteri kadar şiddetinin olduğunu düşünürsek, Erkan'a kadar sesin gittiğini düşünürsek aynı duymuşlardır. Akın mi duydu, Erkan fa duydu gibi bir şey yok. En azından oldukları yerde duruyorlarsa. Sesin şiddetini aynı duymuşlardır. Şiddet kaynaktan uzaklaştıkça azalır. Kulaklarının aynı çalıştığını düşünürsek Akın daha şiddetli ses dalgaları duyacak, Erkan biraz daha zayıf duyacak. Çünkü Erkan'a doğru gittikçe genlik azalacak. Hocam ses dalgaları boyuna değil miydi? Siz burada enine çizdiniz. Sadece görselleştirmeye çalışıyorum. Çok önemli değil. Sesin şiddetini aynı duymamışlardır. Sesin tınısını aynı duymuşlardır. Sesin tınısı buradaki gitarın yapısıyla ilgili. Gitar aynı gitar. Akın da duyduğunda aa bu gitar melodisi der. Erkan da duyduğunda bu gitar melodisi der. Erkan uzakta olduğu için acaba keman mı çalıyorlar demez. Tabii Erkan'ın yeterince müzik kulağı olduğunu düşünüyoruz. Üçüncü öncülüm doğrudur. Sorumun cevabı bir ve üçtür. Geldik ses ve deprem dalgalarının, dalgalar ünitesinin ve de kampımızın son sorusuna. Küçük bir hüzünle beraber çözelim. Aynı homojen ortamda yan yana bulunan şekildeki özdeş X ve Y diyapozonlarından X diyapozonuna bir tokmakla vurulduğunda Y'nin de ses ürettiği gözlenmektedir. Bundan bahsedip durduk. Rezonans. Demek ki şuradaki frekans neyse, sallıyorum tamamen, üç yüz hertz ise bu da üç yüz hertzmiş. Bu adama vurursan saniyede üç yüz defa titreşirmiş. üç yüz hertz frekansı ses dalgaları yayarmış. Ya da tersten düşünürsek bu adama saniyede üç yüz titreşim gönderirsem ses olarak vurmamama rağmen bu ses dalgaları bu adama çarpıp onu saniyede üç yüz defa titreştirebilirmiş. Rezonansa sokabilirmiş. Burada olan da o. Biz X'e vuruyoruz. X'ten üç yüz frekanslı ses dalgaları geliyor. Doğal frekansı buna eşit olan Y diyapozonunu ona vurmamamıza rağmen titreştiriyor ve ondan da ses duymamızı sağlıyor. Ya da pimpon topu koyduğunda o pimpon topunun da hareket ettiğini görüyoruz. O titreşim pimpon topuna bir genlik kazandırıyor. Diyapozonlar rezonans halindedir. Aynen öyle. Diyapozonların doğal titreşim frekansları eşittir. üç yüze üç yüz. Aynen öyle. X diyapozonundan çıkan sesin sürati Y diyapozonundan çıkan sesin süratinden büyüktür. Bunlar aynı ortamdalar. Ortam aynı ise hız aynı. Dalgalarda hızı ortam belirler. Üçüncü öncülüm yanlış. Sorumun cevabı bir ve iki olacaktır. Bu soruyla beraber konumuzu, ünitemizi ve kampımızı bitirdik. Umarım faydalı olmuştur. Takıldıklarınızı alta yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.